Çelik. Tamam bu çelik şeyini.
İşte başlıklar kim olacak?
Afişi Programın rengini yazsaydı. Şimdi birkaç kulüp işi var. Onlar için hastaneye geldik. Dedik ki belki acilde dururuz. O yüzden üniforma giydik. Böyle mor mor geziyoruz etrafta.
Gelirse inşallah internetimiz. Yani benim internetim hiçbir yerde çekmiyor da. Turkcell. Bir şey demek istemiyorum sana ama çekmiyorsun.
Çelik. Tamam bu çelik afişi
İşte başlıklar kim olacak? Kampanya içerikleri, saat, bir
Rengini. Bir otursun.
Hiç şablonlara yazdım, hiç, hiç yok. Kongre yazıyorum, çalıştay yazıyorum, program oluşturuyorum. Tabii yazsaydı.
Planladık. Selam. Ama niye planlarımızı bilsinler?
Bilmesinler.
Bilmeyin çok.
Kapattım. Kombin yapamadığımız için bunu giydik geldik.
Şöyle değil. Dedik ki belki hastanede kalırız falan filan.
Evet, belki acile gideriz.
Nöbet.
Şu psikolojimizi bozan aynayı gösterebiliriz.
Hemen göstereyim. Bu bir ayna, tamam mı? Alnıma bak. Göremiyorsunuz muhtemelen de bir yaklaşayım. Yaklaşınca daha düzgün oluyor bak. Bak alnıma. Bak alnıma.
Benim de, benim de, benim de.
Ama yukarı kalkmam lazım. Göstermiyor.
Biz böyle patates değiliz arkadaşlar.
Evet.
Bu ne böyle?
Belki de patatesimdir bilmiyorum. Ama bacaklarımız çok şey gösteriyor, kısa. Çok basık bir şey.
Erzurum'da beyazlar içinde, karlar içinde, baştan aşağı mor, pembe, sen de göster.
Ben bu şekilim. Şu da mı?
Mor,
Gösteremiyorum. Kendimi nasıl göstereyim acaba?
mor, pembe iki tane patates görürseniz anlayın ki onlar biziz.
Ah, biri tombik, biri zayıf patates.
İki tane patates.
<laughs> Bir değil, iki gerizekalı. Beni koşturdu. Ne gerek vardı buna bilmiyorum. Ama nedense hiç de hayır demedim. Hocamıza yetişmeye çalışıyoruz.
It's just begun. And there's something
Karnım çok aç. Başım dönüyor. Halsizim.
Arkadaşlar her şey o kadar yolunda gidiyor ki.
Maşallah.
things that we
Planlara bak, planlara al.
So burning with me.
Bir yemek uğruna.
Hayır. Hayır, bu unutuldu gitti. Bunu kaydetmeyeceğiz Elif. Bu yok. Böyle bir şey sildik arkadaşlar. Böyle bir şey yaşanmadı.
Neyi sildik?
Sil, sil, sildik. Neyi sildik işte, ne yok.
Neyi sildik haberim yok.
Yok. Sildik bitti. Ben bir kere onurumu kaybettim. İkinci kere kaybedemem. Neyse bakın çok güzel değil mi?
Kalemini de göster.
Scrubs'ıma aşık. Bunu göstereyim. Bu ışık çok güzel. Bunu güzel fotoğraf çekileyim diye verdi bana şeyci amcalar. Neyci amcalar?
<laughs> İlaç mümessili.
<laughs> İlaç firması bana insanların ağzını kontrol edeyim diye değil de güzel fotoğraf çekileyim, ışık bana güzel vursun diye. Oo bak mesela.
Yemeği yedik. Gidiyoruz eve.
Ve eve gidiyoruz. Az önce dalga geçtiğim şeyin başıma gelişi o kadar kötü ki.
Rezillik.
Dedim ki yemek yiyip eve gitmemiz yok mu? Tam da yemek yedik eve gidiyoruz.
Varmış.
Ve o kadar üzgünüm ki şu an tam modumuz yerindeydi. Karnımız toktu, enerjimiz yerindeydi. Şu acilde geceleme, gecelememiz, sabahlamamız gereken zamandı.
Güzel yani. Az yani. Nereye gidiyoruz?
Okula da dört gün kaldı zaten biraz. Ben karşıya geçeceğim zaten gerçi.
Tamam. O kadar da kötü değilmiş hava. Bizimkiler de diyordu yolda kalırsınız gelin eve falan.
Hem Elif'in babası hem benim annem dedi ki çabuk çıkın eve gelin, yolda kalırsınız.
<gasps> Ne güzel kar yağdı kafama.
Dedi ki trafik, trafik çok yoğun dedi.
Erzurum'da sıradan bir gün.
Otobüsler. Ben yoğun. Neyse bu da benim influencer ışığım.
Evet. Benim yerime Şevval konuşuyor artık.
<laughs> Sanırım.
Şevval'i de influencer yapacağım. Şuraya bak, evime giremiyor. Bak. Boyutunu nasıl göstereceğim ki basarak. Böyle bir kar var. Püh.
Can't you see it's the weight of all the world you try to keep it wrapped up tight, leave it behind.
Ay. Gençleştim resmen. Gerçekten eve geldim ve bayıldım. Yani geldim şuraya yattım. Beni kaldırana aşk olsun.
Sadece bu danamız yatıyor. Durmadan beş gündür yiyip yiyip yatıyor. Canı istese kalkıyor. Canı istemese yerinde hiç kıpırdamıyor. Suyunu, yemini yedikten sonra yine kendi yere atıyor, uzanıyor. Bol bol yatıyor yani.
Neyse ben neler yapıyorum onu anlatayım şimdi size. Bir dakika. Ben şimdi bir kulüp açtık, tamam mı? Kulübün Erzurum'daki temsilciliğini açmış oluyoruz. G M T kulübünün. Bizi çalıştaya götüren kulüp. Canım kulüp. Neyse onu işte dedik ki Erzurum'da açalım. Bir de dedik ki S B Ü'nün bir kulübü olsun artık. Hani bizden sonra gelenlere bir şeyler bırakalım dedik. Daha gerçekleşmeden söylemek istemiyorum ama güzel şeyler yapmaya çalışıyoruz. Tatilin ilk birkaç gününde hep şey yaptım. Böyle oyun falan oynadım. Bir oyun indirmiştim. dört beş gün onu oynadım. Bıkmadan, usanmadan. Dedim Elif yeter. Şimdi bu hafta dedim tatili biraz güzel değerlendireyim. Yani kısacası on beş tatil idare eder geçti. Tıpçıların iki hafta tatil olması çok kötü bir şey. Yani diğer fakültelere bakıyorum, bir ay tatilleri var. Bizim iki hafta neremize de yetecekse zaten senede yedi sınava girmemiz yetmiyormuş gibi. Bu hafta içinde birkaç günüm de böyle geçti. Bu videoya rutin videosu diyebiliriz. Benim günlük rutin. Böyle yani güzel geçiyor. <laughs> Ama kötüleşmeye başlayacak. Pazartesi okul açılıyor. Neyse. Genç ve çıtır olduğum sürece her şeyi hallederim diye düşünüyorum. Şimdi bakım yapıyorum. seksen tane bakım yapıyorum. Çünkü yapabiliyorken yapayım. Okul açılınca hiç yapamayacağımı düşünüyorum. Gözlerim kör oldu artık. Tablet ışığıydı, oyundu falan derken mahvoldum. Nemlendiricimi sürüp uyuyacağım. Çok yorgunum. Acayip yorgunum. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Videoyu beğenebilirsiniz. Beni Instagram ve TikTok'tan takip edebilirsiniz. Canınızın istediğini yapabilirsiniz. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Ben şimdi biraz nemlendiricimi süreyim. Bir süreyim öyle vedalaşayım. Çok yoruldum.